Pek çok Anadolu kadını gibi anam da ölmeden önce ölüme hazırlıklı yaşardı. Hatta dilinden doğum nasıl hak ise ölüm de öylece haktır oğul sözünü hiç düşürmezdi. Böylece az sonra yolculuğa çıkacak kişinin dinlenmek için oturduğu mekana bakışı nasılsa öyle bakardı hayata. Böyle bakış açısına sahip birinin hayatı çok anlamlı olur. Anam da öyleydi. Bu bakış açısını ve bilgileri tahsille falan elde etmemişti. Çünkü babasını daha kundaktayken Çanakkale'de şehit vermişti. Bu bilgileri Anadolu insanının inancından kaynaklanan ve kuşaktan kuşağa aktarılan irfan sofralarından öğrenmişti. Bunun okulu tüm toplum ve tüm mekanlardır. İrfanını yitiren toplumların savrulması bundandır. Anam zaman zaman gelinlik gününden beri gözü gibi koruduğu sandığı açardı. Sandık Anadolu kadınlarının çok önemli mobilyasıdır. Anamın yaşadığı zamanlarda başka da mobilya yoktu taşrada. Bu sandıkta neler bulunmazdı ki? Hele de sandık açıldığında ortaya saçılan o güzelim kokular ne kadar hoştu. Tabii çocuk olarak bizler daha çok sandıktan çıkacak küçük akide veya sormuk şekeri dediğimiz köy çocuklarının en lüks çerezi ilgilendirmekteydi. Sandık açılır açılmaz başına hemen geçer ve çıkacak bir yiyeceğe bakardık. Gerçekten de anneler sandıkta mutlaka o tür şeyler bulundurur ve çocuklarını sevindirirdi. Sandıkta ayrıca kız ve erkek çocuklara küçüklükten itibaren düğün ve nişan hazırlıkları için malzemeler, bürük denilen başörtüsü, kına, seccade, yastıkların üstüne serilecek işlengi hazırlanırdı. Bayramlarda erkek çocuklarını süslemek için ipekli poşu denilen tabiatın tüm renklerini üzerinde bulunduran atkılar bulundurulurdu. Kadınlar misafirliğe veya ilçeye giderken kullanılacak pazen dedikleri kumaştan iri yapraklı, çiçek desen verilmiş elbiseleri de olurdu sandıkta. Çünkü böyle elbiseler özel günler için giyilirdi. Bazen bir kadının böyle dışarılık tek elbisesi olurdu. Bazen de elbisesi olmayanlar başka köylere giderken komşusundan ödünç alırdı. Kısacası bu sandık bir kadının her şeyiydi.
Yine böyle günlerden biriydi. Anam sandığı açmış, itina ile içindekileri kontrol ediyordu. En küçük oğlu Bekir hemen sandığın yanına koştu. Tabii her zaman olduğu gibi sandıktan çıkacak yiyecek de onu ilgilendiren. Bu seferlik kırık leblebi çıktı şanstan. Şeker veya lokum yoktu. Anam eline kalınca bir bohçayı aldı. Açtı, tek tek kontrol etti. Sonra da başladı saymaya. Oğlum, bu benim kefen bezim. Şu yıkayıcının önlüğü, şu sabunu, şu pamuk, şu yüzerlik. Kurutulmuşu yakılarak etraftaki kötü kokuları bertaraf eden tabii bir ot. Tabii ben bunları anlayacak yaştaydım. Ama anamın bu sözü pek hoşuna gitmedi. Çünkü o yaştaki bir çocuk buna pek razı olamazdı. Yüreğim cız etti. Ama annesi yine de anlatmaya devam etti. Üzüldüğümü görse de etraflıca anlattı. Daha sonra anladım anamın anlattıklarını. Demek anam ölmeden önce ölüme hazırlık yapıyormuş. Bu nasıl bir şey ki? Hazır kıta bekleyen asker gibi kefenini, gelinliğini koyduğu sandıkta bulunduruyordu. İnanıyorum ki bu anlayış hayata hayat verir. Her attığı adımın, her söylediği sözün bilincinde olur böyle inanan insan. Böyle kimseler öldükten sonra da yaşar. Pek çok büyüğümden duyduğum yıllar sonra annen çok iyi bir kadındı. Kimseyi kırmazdı. Yardımseverdi. Biz ondan razıydık. Allah da razı olsun sözünü. Zaten hayat bu fani dünyada gök kubbede baki kalan bir hoş sada bırakmaktan ibaret olmalı değil midir? Eskiden Anadolu'da düğün alayları tüm makul eğlencelerinden sonra gelin hamamı damat beyin evine götürürken mezarlığın etrafında bir tur atarlardı. Yani doğmak da hak, ölmek de haktır. Düğünün oluyor ama öteleri unutma. Bu sevinçli günleri iyi değerlendirirsen ahirete azık olur. Onun için bu sevincin arasına biraz da ciddi bir sahne koyalım diye uygulanırdı bu adet. Anam namaz dualarını çevresinden öğrenmişti. Onları huşu ile okurdu. Pek çok kelime ve harf hataları vardı. Bazen anacığım o kelime şöyle olacak dediğimde kırmaz ve söylemeye çalışırdı. Yapamayınca da ben bunu zor zamanlarda ağızdan öğrendim. Kulaktan dinledim. Sen karışma oğlum, Allah anlar derdi. Samimi bir inanmış mümine olarak.
Hayatı irfan ehlinden öğrenmek gerek. İrfan, nesilden nesle, kuşaktan kuşağa aktarılan bir birikimdir. Bunu kaybetmek toplumları geçmişinden koparır. İrfanımız Allah'a karşı duyduğumuz sorumluluk bilincimizin yansımasıdır. Şiirimiz de, nesrimiz de hep irfan örnekleriyle doludur. Ben Ümmi anamdan öğrendim bunları. Gelin irfanımıza sahip çıkalım.